Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Deathmatch World Cup'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Joro ile Goku'nun ikinci maçındayız. İlk maçı Joro e, çok hızlı bir şekilde kazanmayı başarmıştı. Ee, yine map'imiz şu an Green Arabia e, ve iki taraftan da e, Hunlar var yine. E, standart ırklar. Burada e, Joro bir anda çok fazla stable, Archer Range ve Barracks inşa ediyor. E, Viper'ın e, bir önceki maç, daha doğrusu bir önceki seride Viper'ın e, direkt olarak hiç atlı basmadan sadece halplerle rakibi counterladığını görmüştük. Şu an e, Goku'da iki Barracks ve e, yanına attığı stable'lardan e, bir yandan Tarkan basıyor. Direkt olarak Tarkan'a ilerlemeyi denedi. Sanırım Tarkanları yollayarak burada binaları düşürmek istiyor ama e, rakipten de Tarkan hamlesi geldi. Şu an ikisi de e, Tarkanlara doğru ilerliyor. Ama Joro barak sayısını çok abartmış şekilde şu an e, sanırım orada Halb'e doğru çok hızlı bir dönüş olacak. Map olarak Joro'nun map'i daha kapalı, daha köşede. E, bu yüzden işçi kesilmesi zor gibi ama Goku'nun base'i çok ama çok açık. E, o da biraz sonra e, sanırım işçi raidlemeye geldiğinde e, biraz şanssız olduğunu fark edecektir. Joro'dan rakibin ta, e, burada Tarkanlarına karşı Paladin hamlesi geliyor. Bildiğiniz üzere Paladinler e, Tarkanları birebir de çok ama çok rahat şekilde düşürüyor. E, aynı şekilde ileride işçi raidlemeye de gitmiş burada. E, Viper, pardon Viper diyorum, Joro e, rakibin işçilerini Paladinleriyle bir bir düşürüyor. Ama Goku da oraya hem Paladin hem Tarkan hem de Halp getirdi. Şu an bastığı beş altı Halp base'ini korumaya yetecektir. İki tarafta direkt olarak rakip base'e gidiyor ve e, bir an önce işçileri kesmek istiyorlar. Ne kadar çabuk işçileri keserlerse rakibi o kadar geri düşürürler. O kadar bina atmasını engellerler ama şu an e, Goku e, biraz geri düşecek gibi. Joro base'inde çok fazla bina kurdu. E, Goku ise simetriyi bozmamak için simetrik gidiyor şu an. Joro daha kara düzen gitmiş. E, Goku simetri yapmak için biraz vakit kaybetti gibi. E, Goku'dan şu an Cav Archer görüyoruz. Cav Archer hamlesi de gayet yerinde. Rakibin e, burada gelecek harplerini durdurmak için Cav Archer'lar gayet mantıklı bir seçim. Bakalım e, Joro da dönecek mi burada Cav Archer'a? Aynen, o da şu an hem Harp hem Paladin hem Cav Archer yapıyor. E, karışık ordular şeklinde iki tarafta ilerleyişine başladı. Goku'dan Siege Workshop geliyor. E, sanırım burada Ram'lerle birlikte rakip base ilerleyecek. Aynı şekilde Joro'dan üç tane birden Siege Workshop geliyor. Ee, burada e, haritanın tam ortasına, e, Goku'nun base'ine daha yakın hatta derken oyunu iki dakika durdurmak istiyorum arkadaşlar.
Discord sunucumuzun uzun zamandır, daha doğrusu dört beş maçtır duyurusunu yapmıyorduk. Videonun açıklama kısmındaki linkten e, Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada sohbet, muhabbet ediyoruz. Ayrıca e, birlikte maçlar atıyoruz. Noob ya da pro olmanız hiç önemli değil. Her burada e, her ranka göre oyuncu var. Ayrıca e, aramızda kurduğumuz takımlarla birlikte yabancı ülkelerle maçlar atacağız. Ve burada oynadığımız, bu Discord'da oynadığımız maçları e, bu kanaldan yayınlayacağız. E, ve yine sizin oynamış olduğunuz eski maçlar varsa Recordlar kanalına yükleyerek orada talimatlara uygun şekilde yüklerseniz eğlenceli geçen maçları yine bu kanalda sunacağız. Bu kanalda yer vereceğiz diyerek tekrardan e, maçımıza başlayabiliriz. Daha doğrusu devam edebiliriz. Ortada savaş e, artmaya başladı. Halblerle burada kafa kafaya girmesi Paladinlerin bayağı bir sıkıntı. Goku bu savaşı kazanacak gibi duruyor. Hem burada getirdiği harp sayısı çok fazla hem de Cav Archer'larla rakip halbleri de düşürüyor ama Joro da şu an base'inden e, oraya asker akıtmaya devam ediyor. Orada Siege Workshop atan işçilerden düşürmeye çalıştı ama Paladinler işçiyi dur- durdurmaya yetmemişti. Ama dediğim gibi üst taraftaki savaşı Goku e, halplerinin sayısıyla ve oradaki Cav Archer'larının yardımıyla e, kazanmayı başardı ve ittirmeye doğru başladı. Oradaki Siege Workshop'ın son bir iki vuruşu kalmıştı ama tamamlanamıyor. Şu an Joro e, savaşı kaybediyordu ama base'inden o kadar çok asker getiriyor ki buraya. E, spam'ı bir anda e, iyi yaptı. Goku ise biriktirip yollamayı tercih ediyor. E, bu Goku'ya çok zarar verecektir. Bu, e, burada Joro hiç spam'ı durdurmadığı için orayı e, kazandı. Goku birikmeyi beklediği için burayı kaybetmiş oluyor. T C'ler atılmaya başladı artık. Oyunun başında verilen e, ekonomik e, resource'ler yetmemeye başladı. Sol tarafa doğru da Joro e, attığı buraya e, castle'larla, zaten hill advantage var orada, hill var. Hill'den e, atılan castle'la birlikte sol kanadı zaten kapalı gibiydi. Orayı daha da güvenli bir hale getirecek. Ortadaki ilerleyişine de e, Joro tekrardan başlamış. Oradaki castle'ın atılmasını engellemiş ve Joro şimdi kendisi oraya castle atmak istiyor. Burada e, rakibin Cav Archer'ları, Goku'nun Cav Archer'ları ve Halberi Joro'nun paladinlerini e, bayağı bir e, dövdüler diyelim. Şu an savaş e, gerçekten çok iyi gidiyor. İki taraf için de e, pek bir sorun değil. Ama Goku burada çok fazla Cav Archer biriktirdi. Bakalım orada biriken Cav Archer'lar mı etkili olacak yoksa Joro'nun paladinleri e, sonuca daha mı çok etki edecek? E, şu an bu savaş belki de maçın kaderini belirleyebilir. Oyunda o kadar çok kasmaya başladı ki, o kadar çok asker birbirine giriyor ki oyun hafiften takılıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
E, burada ama bu savaşı yüksek ihtimalle Joro kazanacak. Belki de maçı kazanacak. E, durum iki sıfıra getirecek. Bakalım burayı e, kim ittiriyor diye. Goku'nun burada sadece Cav Archer'ları var ve onlar da bir bir paladinler ve halpler tarafından düşürülüyor. Goku artık oradan geri çekiliyor ama base'ine doğru şimdi Joro ramleriyle birlikte, paladinleriyle birlikte e, girmeye başladı. Orada paladinler işçileri bir bir kesiyor ama Goku buraya Cav Archer yollamaya devam ediyor. Cav Archer sayısıyla birlikte gelen paladinleri şu an tekliyor resmen. E, Joro da getirdiği Cav Archer'larla birlikte orada Cav Archer sayısını azaltmaya çalışıyor ama e, Goku'nun burada ram hamlesi, e, gelen buradaki şahmerdanlar oradaki binaları yıkacak biraz sonra ama Goku kendi base'inde olduğu için spamı çok daha rahat yaptı ve Joro'nun e, üstündeki baskısını en azından bir nebze olarak rahatlatmış oldu. Cav Archer'lar orada Ram'lere vurmak istiyor ama e, ne kadar çok Cav Archer olursa olsun Ram'e e, yeterince hasar veremiyor. Ram'in burada e, yüz doksan beş P S armor olduğunu unutmayalım. Ayrıca burada Ram'e Cav Archer'lar vururken Joro'nun Cav Archer'ları e, Goku'nun bayağı bir askerini öldürdü. Orada resmen e, Joro Ram'lerini tank olarak kullanıyor. Şu an gördüğünüz gibi e, rakip Ram'e doğru da saldırttırıyor. E, Ram'ler T C'lere de vurmaya başladı ve oraya doğru bir castle droplanıyordu. Şimdi e, işçisini sanırım yanlış hareket ettirdi. Oraya droplanan castle'daki işçi rakip archer'lara doğru e, kafa atıyor ve e, burada işçisini kaybetti. Sağ taraftan da attığı castle ve siege'lerle iyice buraya yaklaşıyor. E, Goku base'ine sıkışmış durumda. Ram'ler orada e, önce T C'nin birini düşürdü. Şimdi Barracks'ları da yıkmaya başladı. Joro sanırım durumu iki sıfıra getirecek. Goku'nun artık buradan dönmesi çok zor gibi. E, ama Joro'nun burada asker spamını e, bir nebze durdurduğunu görüyoruz. Çünkü base'indeki paladinler e, ekonomisini bayağı bir sarsmış. Buradaki Joro'nun askerleri bittiğinde başka askeri kalmayacak gibi. Çünkü hiç burada eti ve gold'u yok. Ee, burada o yüzden Goku'nun bir saldırıyla aslında düşürebilirse burayı e, çok çok öne geçtiğini görebiliriz. Hemen bir de Goku'nun ekonomisine bakalım. Goku'nun ne odunu kalmış ne gold'u kalmış burada. Ee, Goku da gerçekten perişan halde. İki tarafta direkt olarak saldırmaya tercih etti. Hiç ekonomi yapmadılar. Bu yüzden e, sanırım şu an ikisi de ekonomik yönden sıkıntı çekiyor. E, burada Joro'dan Monk görüyoruz. Base'ine giren paladinleri e, tutabilmek için Monk'a doğru bir dönüş var. E, Goku ise üstündeki e, buradaki baskıyı dediğimiz gibi atlatmayı başardı. E, orada e, geriye doğru itmeyi başarmış. Joro tekrardan Cav Archer'larıyla yaklaşmaya çalışıyor ama oraya atılan castle'ını e, korumayı başardı. Burada Ram'ler Cav Archer'ları tanklamaya devam ediyor. O, o Ram'ler tanklarken burada e, arkadan Joro'nun Cav Archer'ları da rakip e, birimleri düşürüyordu ama şu an Goku da oraya Ram yolladı.
Oyun gerçekten çok dengeli. Puanları görüyorsunuz. Zaten beş yüz fark bile yok. Ee, bu arada, e, Joro'nun base'indeki paladinler, e, temizlenmiş. Ama Goku oraya, e, Cav Archer'larıyla geldi şimdi. E, birkaç tane içinde paladin var sanırım. Ama buradaki castle'ı şimdi tamamlanınca, e, Joro, e, buradaki kontrolü aldı. Goku'nun base'inin etrafından çekilmeye hiç niyeti yok gibi duruyor. E, Goku oraya Remi ile bir ittirmeye başlatsa da, e, paladinler ve Remler orada, e, castle'ı düşürmek için yeterli, e, askeri gücü oluşturamadı. Burada, e, Joro sola doğru, e, Cav Archer spamı yapıyor sanırım. Bu arkadan girmeyi deneyecek. Ön tarafa doğru çok, e, iki tane de castle attı. Çok güçlü bir savunma hattı oluşturunca Joro sanırım, e, arkadan dolanmayı tercih edecek. Şu an arkadan girerse rakibin base'inde burada, e, yaklaşık yüze yakın işçi var ve hepsi savunmasız gözüküyor. Acaba Joro'dan, e, trap görür müyüz diyecektim ki vallahi görmeden burada trap'in çıktığına şahit olduk. Orada basılan trap rakibin, e, buraya atmak istediği castle'ı çok ama çok rahat bir şekilde düşürmeyi başarabilir. Ama, e, iki, iki taraf için de gold ve odun artık yeterli değil. İki tarafın da ekonomisi ciddi şekilde hasar gördü ve, e, artık asker kaybetmeye iki tarafında dayanacak gücü yok gibi duruyor. Burada Hunların arkadaşlar, e, ayrıca bu, e, sanırım şeyi vardı. E, burada trap bonusu vardı. Şu an baktık aynen katapultların yüzde otuz daha isabetli attığını, e, görüyoruz. Hunların özel bir bonusu olarak, e, gördüğünüz gibi zaten direkt kaleye, kaleye treblerin vurması hiç zor değil ama yine de ufak birimlere karşı da burada treblerin kullanıldığını görebiliriz. E, tek bir işçiyle tamir etmeye çalışsa da, e, burada Hunların trebini, e, tutması neredeyse imkansız gibi duruyor. En azından buraya üç dört işçi yollamalı. Goku şimdi, e, remleriyle de oraya doğru, o castle'a doğru bir, e, saldırmak istedi ama, e, oraya hemen, e, hem Joro remlerini dışarı çıkarttı hem de, e, Cav Archer'larıyla yönelince, e, Goku o remleri kaybetmeyi göz alamadı. Sanırım her biri iki yüz gold ve üç yüz wood değerinde diyebiliyorum. E, en azından o civarlarda, e, çok bir fark yoktur. Ama hem Joro hem Goku bu önlerindeki iki yakın castle'ını, e, kaybedecek gibi artık castle'ında dayanacak gücü, canı kalmadı. E, Goku son olarak remleriyle de artık bu tarafa gelince o castle düşecektir ama, e, Goku'nun bu, e, rem hamlesi biraz gereksiz. Zaten Trebler o castle'ı düşürmeyi başardı. E, ama şu an Cav Archer'ların önünde iki taraf içinde, e, remler tanklık görevi görüyor. İki tarafında remleri birbirini tanklıyor şu an. Orada remlerini ilk kaybeden, e, oyunu kaybedecek derken, e, daha doğrusu savaşı kaybedecek derken Joro, e, remlerini kaybedince geri çekilmek durumunda kaldı. Buraya doğru şimdi Joro biraz da Paladin yolluyor. Paladinler de remleri düşürmek için iyi bir tercih olabilir.
Ayrıca burada Joro, e, aslında trebleriyle birlikte şuraya bir atış yapabilse, e, üç beş tane Cav Archer'ı bir anda düşürebilir. Bir yandan Joro, e, bastığı paladinlerle rakip base'te işçi raidlemek istese de pek başarılı olamadı. Asker sayıları şu an, e, Goku'nun daha fazla, on beş asker daha fazlası var. Ayrıca işçide, e, çok eşitlik söz konusuydu. Ama Goku bir anda çok fazla işçi bastı. E, T C'lerinden işçi basmaya devam ediyor. Ekonomisini düzeltecek. E, belki durumu bir bir yapabilir. Buradan bir, e, daha bir maçtan, e, hiçbir şey belli olmaz. E, sonuçta best of five, beş maçtan üçünü alan kazanacak ve, e, son otuz iki, son otuz iki ikisi de pardon son on altı ikisi de gerçekten çok hak ediyorlar. Seyir zevki yüksek bir, e, maç izletiyorlar. Gayet denk oyuncular birbirlerine. E, gördüğünüz gibi zaten şu an oyun, e, dengesi hiçbir şekilde bozulmuyor. Oyun böyle çok çok uzun bile sürdüğünü görebiliriz. Bakalım ne kadar gidecek. Burada ama, e, Joro ramlerini tekrar getirince, e, önde tank olarak kullanabiliyor ve Goku'yu oradan ittirdi. Goku artık, e, ekonomisi kalmadığı için, gold'u kalmadığı için Hussar'a doğru bir dönüş yaptı ve getirdiği Hussarlarla birlikte oradaki ramleri düşürecek ve rakibe aslında yeterli hasarı verebilecektir. Ama Cav Archer'lara karşı Hussar, e, pek yeterli olmayacak gibi, e, çok rahat bir şekilde orada Hussarların düşürüldüğünü göreceğiz. E, burada Joro ram basmaya devam ediyor. Aynı şekilde Goku da bu sefer Halbe tekrardan bir dönüş yapmış. Harplerle burada, e, en azından belki base'ini savunabilir. E, ya da burada Cav Archer'lara doğru ani bir saldırı başlatabilir. Buraya Joro çok fazla işçiyle gelmiş. E, sanırım bir castle atmak istiyor şu bölgeye ya da tam şuraya atılacak bir castle. E, daha doğrusu şöyle atarsa rakibin gold'unu denylamak için dört dörtlük olur. Goku burada işçilerini de raidledi. Daha fazla asker basabilmek için şu an iki tarafında popülasyonu, e, neredeyse full. E, iki tarafta yüz doksan beş civarında ve asker bastıkları için sürekli, e, iki yüze doğru çıkıp tekrar düşüyor. E, Joro bu tarafa attığı castle'la iyice buraya doğru yerleşmeye başladı. Belki castle'larına bir yenisini daha ekler. E, burada Goku biraz base'ine çekilmişti ama Joro'ya bayağı asker kaybettirdi. Joro'nun burada kırk Cav Archer'ı kalırken, e, Goku'nun elli civarında, e, Cav Archer'ı var ve yanında yine harpleri ve hussarları da var. Joro sol taraftan bastığı Paladin, Hussar ve Cav Archer karışımı bir orduyla Goku'nun base'ine işçi kesmeye giriyordu ama oraya atılan Castle bunları çok rahat fark etti ve düşürmeyi başarıyor.
E, buradan Goku ise bastığı elli bir Cav Archer'la birlikte e, Joro'ya doğru yürümek istedi ama Joro'nun da yine orada elliye yakın e, Cav Archer'ı var. Burada Goku e, Joro'nun castle'ından dört beş tane e, Cav Archer kaybetti. Biraz orada idle bırakınca e, bayağı bir e, Cav Archer'ı düştü. Şu an Joro'nun base'inde hiçbir Goku askeri yok. Goku iki tane Paladin'le e, o base'e girmeye çalışsa da peşindeki Hussar en azından nerede olduğunun farkında. Joro e, burada yine Ram'lerin önünde tank olarak kullanmak istiyor ve e, şu ana kadar da başarılı gibi. Goku'nun çok fazla Cav Archer'ı orada e, Ram'le uğraşınca Joro burada bayağı bir Cav Archer düşürdü. Aynı şekilde Joro trebleriyle birlikte rakibin trebini de düşürmeyi başarıyor. E, orada mining camp'leri de yıkacak ama e, yenisi çok rahat yapılacaktır. E, birkaç Cav Archer yollasa işçileri kesse çok daha mantıklı olur. Sol taraftan Hussar, e, Cav Archer ve Paladin'den oluşan yine karışım bir orduyla Joro rakip base'e girip işçi kesecek ama yine oraya atılan Castle bunun farkına varacaktır. Şu an oyunu aslında dengeleyen hamle e, ya da oyunu ayakta tutan hamle buradaki Ram'ler olabilir. İki tarafta Cav Archer'a yöneldiği için Ram'ler e, çok ciddi bir belirleyici oluyor ve orada Castle'a da şu an vurmaya başladılar. Ram'ler gerçekten acayip güçlü şu an ve e, oradaki Castle'ı düşürme noktasına geldiler. E, etraflarındaki Cav Archer'lar vursa da şu an onu tutamıyorlar ve artık Goku'dan e, Gold'unun bittiğinin sinyallerini alıyoruz sanırım. Çünkü Skirmisher'a doğru bir dönüş var. Skirmisher da burada yine e, çok ama çok mantıklı hamle olacaktır. Joro'nun e, Cav Archer'larına karşı orada e, iyi bir hamle oldu diyelim. E, burada e, Castle'ın içindeki e, çok fazla Cav Archer'ın olması nedeniyle burada Castle'ın hasarı gördüğünüz gibi otuz beş civarına kadar çıkmış ve e, neredeyse burada Cav Archer'lara tek atacak güce gelmiş. E, oraya yine işçileriyle tamir ederek Castle'ını ayakta tuttu. Üst taraftan soktuğu Paladinlerle de T C'nin altında biraz işçi kesmeyi başarmış. E, sola doğru da e, Castle'lar atarak e, şu an Joro oyunu iyi tutuyor. Bu anda da bayağı bir öne geçti diyelim. Buraya doğru belki bir Castle daha droplandığını görebiliriz ama Goku'nun Skirmisher hamlesi e, Joro'nun Cav Archer'ları için e, çok sıkıntı yaratabilir. Ram'leriyle birlikte Joro e, ilerleyişine başladı. Oraya Ram'leri düşürmeye gelen halbleri ise e, Cav Archer'lar karşı pardon aynen Cav Archer'lar karşılıyor. Cav Archer'lar hem halbleri düşürürken hem de burada e, Gold'daki işçileri kesiyor. Ama Ram'ler oradaki Cav Archer'ların ve halblerin müdahalesine rağmen T C'ye kadar girdi ve alan hasarı verdiği için hem T C'yi hem yanındaki Stable'la Barracks'ı düşürecek gibi ama orada e, son bir Ram'i kaldı. E, o Ram de orayı temizleyemeden geri çıkıyor.
diyecektim, düşürüldü. Şimdi Cav Archer'larını tekrardan Castle'dan çıkarttı. Burada karşısında e, çok fazla Cav Archer ve Skirmisher var. Joro oyunu buradan e, artık kaybedebilir. Ama içeriye yaptığı Hussar baskınlarıyla birlikte rakibin ekonomisini o kadar daraltıyor ki şu an e, burada kaybettiği askerlerini en azından kendisi artık toparlayabiliyor. E, ama yukarıda Goku'da artık Skirm ve trebleriyle birlikte rakibin ilerleyişini çok ama çok kolay durdurdu. Yukarıda Hussarlar ve Paladinler işçi kesmeye devam ediyor ve Joro'nun odun kaynağını bitirirlerse asker basmasını inanılmaz zorlaştıracaklardır. Orada onlarca işçi kesildi. Asıl odun kaynağı, hatta belki de e, şuradaki odun kaynağını saymazsak, sekiz kişi saymazsak tek odun kaynağı burasıydı ve Joro Goku'nun odun kaynağının hepsini bitirmeyi başarıyor burada. Joro e, Goku'ya odun toplatmıyor. Hussarlarla birlikte oradaki tüm oduncularını kesti ve e, Goku'nun ekonomisini epey bir hırpaladı. E, ön taraftan yapacağı eğer e, spamı dengeleyebilirse burada harplere doğru da bir dönüş var. Hussar ve harplerle birlikte e, eğer Goku'nun bu ordusunu düşürebilirse G G'yi yine alabilir. E, geriye düşerken yukarıda yaptığı buradaki oduna yaptığı hamleyle birlikte Goku'yu o kadar geri düşürdü ki arkadaşlar şu an. Hemen Goku'ya dönelim. Sadece elli yedi wood'u var ve burada sekiz oduncusu var. Başka hiçbir şey kalmadı. Ee, ön tarafta yaptığı ram push'uyla birlikte e, Joro Goku'nun önce treblerini şimdi de Cav Archer'larını bir bir düşürüyor. Ama e, acelesi yok. Cav Archer'larını geriye doğru çekti. Gelen harpler ve light cav'lerle burada paladinlerle birlikte Goku'nun skirmisher'larını da rahat rahat kesecektir. Ee, burada oyunu yine kazanan Joro olacak gibi, durumu iki sıfıra getirecek gibi. Burada sol tarafa doğru harplerini ve castle'ını yap-, yapınca Goku e, oduna doğru tekrardan işçi spamlanmaya başladı. Orada oduna eğer tekrar odun ekonomisini toparlayabilirse e, Goku dayanabilir ama sağ taraftaki odun ekonomisi gidiyor yine. Burada Cav Archer'larla ve G G verildi. E, Joro yine çok güzel bir şekilde oynamayı başardı. Buraya getirdiği paladinler de skirmisher'ları kesiyor ama oyunu ve e, oyunun kilit noktası burada oduna yaptığı hamle oldu ve hak ederek iki sıfıra durumu getirdi. Bakalım artık Goku e, son maçta bir gidişata dur diyecek mi, yoksa burada e, Joro'nun da üç sıfırlık net bir skorla son on altıya kaldığını mı göreceğiz? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.